Evet arkadaşlar, bugün sizinle Vektor oynuyorum ve oyunu hileli indirdim. Happy Mod'dan siz de indirebilirsiniz. Oyuna başlayalım. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar. Bugün Ramazan'ın son gününe doğru. Ramazan'ın bitmesine 10 gün kaldı. 10 gün kala çektim videoyu. Herkese iyi seyirler. Benim için öncelikle baştan başlıyorum. Burada size nasıl oynayacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Sana gelmiyor mu? Değil mi? Burada nasıl zıplanacağını gösteriyor. Hızlanacağınızı gösteriyor. Hareket falan yapıyor. Parkur oyunu. Oyun çok güzel bir oyun bence. Sizin de indirip oynamanızı tavsiye ederim ve çok az yer kaplıyor. Happy Mod da çok iyi, çok az yer kaplıyor. Happy Mod'u indirip ondan da indirebilirsiniz bu oyunu. Happy Mod'da indirme çeşitleri de var. Bu oyunun videosunu bir kere daha çekmiştim. Onu da izleyebilirsiniz. Durmadan video çekiyordum önceden ama şimdi azaldı video çekmem. Uçtuk. Yeni bir videonun gelmesini istiyorsanız bu videoya 20.000 like gelsin. 20.000 like gelince yeni bir video çekeceğim.
Yorum da yazmayı unutmayın. Daha demin yaptığım şey yanında 132 yazan bir tane bir şey var. Onun ismini bilmiyorum. Çarptı. Bir de bir tane göstereyim. Güç arttırıcıymış. Buna bastığınızda avcıya güç darbesi veriyor. O ona gelince de elektrik çarpmasından yeri bozuluyor. Robot olduğu için bozuluyor. Arttıralım birazcık daha. Yere. Tamam. Devam ediyoruz oyuna. Aa, git lan, git git git. Ah, gitti. Oyunu indirebilirsiniz. Oyun çok güzel, gayet güzel bir oyun. Ama harita var. Neyse geçelim. İsterseniz sizi kovalayan robotun ismi de avcı da olabiliyorsunuz. Mod değişikliği yapabiliyorsunuz ama avcı olmak için şey yapmanız gerekiyor. Son levellere geçip 50 tane yıldız toplamanız gerekiyor. Yoksa açılmıyor parayla falan. Sadece yıldızla açılabiliyor. İsterseniz göstereyim. Buna basıyorum. Bu konumu açmak için 50 yıldız toplayın diyor sadece. Klasik normalde açık. O yüzden klasik oynuyoruz. Yeni bir hareket gelmiş, onu da alalım. Şimdi ben videoyu ders arasında çekiyorum. Canlı dersler nasıl gidiyor? İyi gidiyor mu? Benim derslerim iyi gidiyor. 5. sınıfa gidiyorum.
Allah, zıplayacakmışız. Neyse. Zıplayamadık. Kaçmaya devam ediyoruz. Ben sadece bu oyunu oynamıyorum. Drift Max Pro diye bir tane oyun var. O Happy Mod, onu da Happy Mod'dan indirdim. Ondan sonra Smash Hit diye bir tane topla buz kırma oyunu var. Onu Play Store'dan indirdim. Bir tane de Solar Smash diye bir tane gezegen parçalama oyunu var. Bir tane de o var bende. Başka bir oyun yok. Bende olan oyunlar bunlar. Devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz hala. Yanlış yaptık. Zıplayacaktık orada. Gidelim. Artı diye 2 diye bir tane oyun var. Onu da şeyde indirebilirsiniz. Happy Mod diye bir tane uygulama var. Onu kaç kere anlattım. Öbür videolarımda da anlatmıştım. Ondan indirebilirsiniz. Oyun para hileli ve birkaç tane daha modu var. Bir tane benim indirdiğim, bir kere indirmiştim. Bitirmiştim ama onun videosunu hiç çekmemiştim. Ben indirdiğimde arabayı bedavaya alıyorsunuz arkadaşlar. Ve artı diye iki tane zombi öldürme, arabayla zombi öldürme oyunu var. Onu da indirebilirsiniz. O da çok az yer kaplıyor. Beğenin ve yorum atın. Bir de kanalıma abone olun arkadaşlar. Oruç olduğum için sesim pek iyi gelmiyor olabilir. Oruç tutanların orucu kabul olsun. Ramazan, hayırlı Ramazanlar.
Gittik. Bu Ramazan'ı fullledim arkadaşlar. Öbür Ramazan'ı da fulllemiştim. Bu Ramazan'ı da sonuna kadar tutacağım. Ama 2 yıldız. Bu benim oynadığım son level. Bundan sonra görüşürüz. Bundan sonra bir tane daha oynamayacağım. Ondan sonra oynayacak olursam da sonraki videoda oynarım. Oruç olduğum için boğazım çok kuru. Pek sesli konuşamıyor olabilirim. Bundan sonra hangi oyun videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Birisi Drift Max Pro, öbürü Smash Hit, öbürü Solar Smash. Bu oyunlarım var. Başka bir oyun. Bundan başka da oyunum yok. Bir tane bu Vektor var zaten. Başka da yok. Bundan sonraki videomun hangi oyununa gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz arkadaşlar.